Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan son dakika Ukrayna açıklaması. Konashenkov, Rus ordusunun Rusya-Ukrayna savaşındaki faaliyetlerine ilişkin başkent Moskova'da açıklamalarda bulundu. Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin Ukrayna'da askeri unsurları vurmaya devam ettiğini belirten Konashenkov, Rusya Silahlı Kuvvetleri üç sekiz Aralık'ta Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin askeri havaalanının altyapısına yönelik yüksek hassasiyetli silah ve İHA'larla otuz seri saldırı düzenledi. Cephane, topçu mühimmat deposu, askeri teçhizat ve yakıt depoları vuruldu. Ayrıca Ukraynalı askerlerin konuşlandığı merkezler vuruldu dedi. Hafta içinde Ukrayna'ya ait üç MiG yirmi dokuz ve Su yirmi beş tipi savaş uçağıyla Mi sekiz tipi helikopterlerin Rus hava savunma sistemlerince vurulduğunu aktaran Konashenkov, hafta içinde on iki Ukraynalı asker esir alındı ifadesini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.